Herkese merhaba. Bugün sizlerle finans dünyasının karmaşık görünen bir konusunu ele alacağız ama bunu çok basit, hatta eğlenceli bir benzetmeyle yapacağız. Hacmin zıplayan top teorisi. Bu basit oyuncağın piyasaları nasıl aydınlattığını gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
İşte bütün mesele bu aslında. Milyar dolarlık piyasalarla o basit zıplayan bir top arasında nasıl bir bağ olabilir ki? Aslında sandığınızdan çok daha derin ve kritik bir bağlantı var. Gelin bu bağlantıyı şimdi birlikte ortaya çıkaralım.
Şimdi her şeyin temelini atalım. Biliyorum konumuz finans ama işe basit bir fizik dersiyle başlayacağız. Merak etmeyin, çok basit ve bu temel piyasa hacmini okumak için bize yepyeni bir bakış açısı kazandıracak. Şimdi gözünüzde canlandırın. Bir topu aldınız ve bıraktınız, ne olur? İlk zıplayışı en yükseğidir, değil mi? Sonraki biraz daha alçak, bir sonraki daha da ve sonunda durur. İşte bu enerjinin yavaş yavaş sönümlenmesi, dağılması demek. Bu azalan ritim aklımızın bir köşesinde dursun.
Peki ya tam tersini yaparsak? Düşünün ki top her yere vurduğunda siz ona daha da sert vuruyorsunuz. Ne olur? Her zıplayış bir öncekinden daha da yükseğe çıkar. Çünkü sisteme dışarıdan sürekli yeni bir enerji ekliyorsunuz. İşte bu iki basit senaryo, azalan ve artan enerji, piyasa analizimizin anahtarı olacak. Bu kadar basit.
Hadi şimdi bu top benzetmesini alalım ve doğrudan işlem yaptığımız o finansal grafiklere taşıyalım. Yani piyasa hacmine. Zıplayan bir topun enerjisiyle piyasanın enerjisi arasındaki bu paralelliği gördüğünüzde bence çok şaşıracaksınız. Tıpkı o yavaş yavaş enerjisini kaybeden topumuz gibi. Grafikteki hacim çubuklarının giderek küçüldüğünü gördüğünüzde bu piyasanın bir nevi nefeslendiğini gösterir. Teknik olarak buna konsolidasyon diyoruz. Yani bir sıkışma dönemi. Bu genellikle büyük bir fırtınadan önceki o meşhur sessizlik gibidir. Piyasa bir sonraki hamlesi için enerji topluyordur.
Ve tam tersi senaryoda hani o her seferinde daha sert vurduğumuz top vardı ya, işte hacim çubukları da böyle büyümeye başladığında bu piyasaya taze kan, yani yeni bir enerji girdiğinin en net işaretidir. Bu da bize ne söyler? Potansiyel bir kırılım, yani büyük bir fiyat hareketinin kapıda olduğunu.
Ve şimdi geldik bu teorinin en can alıcı, en işe yarar kısmına. Hacimdeki higher high, yani daha yüksek tepe sinyali. Piyasada bu terim genellikle İngilizce adıyla anılır, o yüzden biz de higher high diyeceğiz. Bu gerçekten dikkat etmeniz gereken belki de en önemli formasyonlardan biri.
Peki nedir bu higher high hacmi tam olarak? Şöyle düşünün, grafikteki yeni bir hacim çubuğu kendisinden önceki en yüksek hacim çubuğuna açık bir farkla geçiyor. Bu öyle sıradan bir artış değil, bu adeta piyasanın masaya yumruğunu vurması gibi bir şey. Güçlü bir irade beyanı.
Bakın, kaynak materyaldeki bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Eğer bu anlattıklarımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa lütfen bu olsun. Unutmayın, hacmin yeni ve daha yüksek bir tepe yapması, oyunun kurallarının değiştiğinin, yeni bir dönemin başladığının en net işaretidir.
İşte anahtar gözlem tam olarak bu. Fiyatın yatay gittiği, piyasanın kararsız olduğu o sıkıcı anlarda hacmin nasıl giderek küçüldüğüne bir bakın. Tıpkı zıplama enerjisini kaybeden o top gibi, değil mi? İşte bu sessiz dönem bize bir sonraki büyük hamlenin ne yöne olabileceği hakkında çok değerli ipuçları verir.
Ve işte o an, bu grafik o kritik sinyali mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, soldaki önceki zirveye kıyasla yeni gelen hacim çubuğu nasıl da devasa, nasıl da onu gölgede bırakıyor. İşte bu, o sessizliğin bozulduğu an. Bu, topa tüm güçle vurulduğu ve yeni bir trendin başlamak üzere olduğu an.
Kısacası aklınızda kalması gereken en temel şey şu. Hacimde gördüğünüz bu higher high, yani bu yeni yüksek tepe, büyük bir fiyat hareketinin eli kulağında olduğunun en güvenilir işaretlerinden biridir. Enerji birikti, sıkışma bitti ve artık piyasa harekete geçiyorum diyor.
Şimdi biraz ters köşe yapacak bir konuya geliyoruz. İlk başta kulağa biraz mantıksız gelebilir ama inanın çok güçlü bir kavram. Bir varlığın uzak geçmişine baktığımızda düşük hacmin aslında ne kadar olumlu bir şey olabileceğini göreceğiz. Bu fikir oldukça çarpıcı değil mi? Eğer bir varlığın geçmişindeki hacim zayıfsa önündeki yol açıktır. Peki ama nasıl olur da hacimsizlik, yani ilgisizlik iyi bir şeye işaret edebilir? Gelin bakalım. Bu tablo her şeyi çok net bir şekilde anlatıyor aslında. Şimdi A varlığına bakın, geçmişi çok hareketli, çok yüksek hacimli. Bu ne demek? O fiyat seviyelerinde bir sürü insan işlem yapmış. Fiyat yükselmeye çalıştığında geçmişte o seviyelerden alan ve zararda bekleyenler satışa geçecek, yani bir direnç oluşturacaklar. Ama B varlığına bakın, geçmişi sakin, sessiz. Onun önünde böyle bir engel yok, yolu adeta tertemiz, otoban gibi.
Özetle mantık aslında çok basit. Geçmişte bir fiyat seviyesinde ne kadar az işlem yapıldıysa o seviyede o kadar az anısı vardır piyasanın. Yani fiyat yükselirken "Aa ben buradan satacaktım" diyecek kimse pek olmaz. Bu da fiyata adeta engelsiz, açık bir otobanda ilerleme şansı verir. Ve geldik son bölüme. Şimdi size öğrendiğimiz her şeyi bir araya getiren ve kendi grafiklerinize hemen uygulayabileceğiniz çok pratik bir araç göstereceğim. Bu araç sayesinde grafikteki en önemli hafıza noktalarını, yani referans seviyelerini kolayca bulabileceksiniz.
Nedir bu yüksek etkili mum? Çok basit. Grafiğinizdeki en ama en yüksek hacim çubuğunu bulun. İşte o çubuğun tam üstündeki fiyat mumu bizim yüksek etkili mumumuzdur. Bu neden önemli? Çünkü o mum piyasanın en çok ilgi gösterdiği, en çok paranın el değiştirdiği fiyat aralığını temsil ediyor. Yani piyasanın hafızası o mumun içinde.
Kullanımı da inanın çocuk oyuncağı. Üç basit adım. bir. Grafikteki en uzun hacim çubuğunu gözünüzde bulun. iki. Onun tam üstündeki fiyat mumunun en tepe noktasına ve en dip noktasına birer yatay çizgi çizin. üç. Arkanıza yaslanın ve gelecekte fiyatın bu iki çizgiye nasıl tepkiler verdiğini izleyin. İşte bu kadar.
Peki bu iki çizgi neden bu kadar sihirli? Çünkü piyasa en çok işlem yaptığı bu bölgenin hafızasını asla unutmuyor. Fiyat gelecekte bu seviyelere adeta bir mıknatıs gibi çekilir. Gelip onları test eder, onlara dokunur, onlardan güç alır ya da reddedilir. Kısacası bu seviyeler artık sizin için uzun vadeli, çok güçlü destek ve direnç bölgeleri haline gelir. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Bugün hacim analizine bakış açınızı kökten değiştirebilecek üç temel fikrin üzerinden geçtik. Artık grafiklere baktığınızda sadece fiyatı değil, onun altındaki o gizli ritmi, o enerjiyi de görebileceksiniz. Hacmin tıpkı bir top gibi nasıl daralıp genişlediğini, o kritik higher high sinyalinin ne kadar güçlü bir ipucu olduğunu ve bir varlığın sessiz geçmişinin aslında geleceği için ne kadar parlak bir işaret olabileceğini biliyorsunuz. Ve şimdi sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Piyasayı yöneten bu enerji ritmini artık anladığınıza göre bir daha herhangi bir grafiğe eskisi gibi bakabilecek misiniz? Bir sonraki analizinizi yaparken o hacim çubuklarının size fısıldadığı hikayeyi dinlemeyi sakın unutmayın. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.